Merhaba arkadaşlar. Bugün benim için çok önemli olan bir dosyayı size göstermek istiyorum. İlkokul dosyam. Şöyle. İçinde bunun benim notlarım var. Bir tanesini alayım mesela. Evet, aldım. Okuyalım. Acaba ne yazıyor? Kendime yazdığım notlar var. Unutmayayım diye. İlkokul 4'te. Asude, evet ilkokulu sevmiyorum diyordun hep. Ama o günleri, kişileri, dersleri asla unutamayacaksın. Bunu da sakın unutma. Asude benim bu arada. Bu birinci notumdu, kendime yazdım. İlkokulda tabii öyle katlayabiliyordum. Kötü günleri az günleri sevmem, tıpkı 12.06.2013 gibi. Bu da bu. İki tane. Bu notlar bitti. Bu gözde de her ilkokulumun, ortaokulumun, lisenin ve üniversitemin bittiği zamanlarda arkadaşlarıma veya kendime yazmam için birkaç kağıt koyuyorum oraya. Evet. Bu sayede ben de dosyamda ne olduğunu bilmiyordum. Onları da öğrenmiş oldum. Bunlar 4. sınıfta benim en iyi arkadaşım kankamla birlikte yazdığımız şeyler. İster adı Ayşe, o yüzden hesabımın adı Asude Ayşe. O da katılacak bu videolara ama o şu anda yaz tatilinde. Başka yere gittiler, gelince onu da katacağız. Kağıtlarımızı okumaya başlayayım isterseniz size. Tabii ki de isterseniz. Moralini bozma canım kankam. Sen çok şirinsin. Öpücükler. Küfür sevmeyen ölümsüz ikili kankalar. Bunu ben yazmıştım. Asude Purdaş, Ayşe Demirelli. Bunu da ben yazmıştım. Asay. Yani Asude Ayşe. Asude Ayşe ölümsüz kankalar. Bunu da ben yazdım. Salak, Cano, canım kankam, şaka şaka. Bir tane bonusum yazmış. Altında da I love you, seni seviyorum yazmış.
Bunu o yazdı. Arka tarafında Mefrendi salak mal. Mal ağızda şaka şaka yazmış. Çok komiktir kankam. Ayşe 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 Asude Ayşe Asude Ayşe Asude Ayşe Asude Ayşe yazmıştı. O yazdı. Ben yazdım bunu da Ayşe Asude Ayşe Asude Ayşe Asude Ayşe Asude seni seviyorum yazmıştım. Bunu da ben yazdım. Onu okuyacağım. Kanka seni seviyorum. Doğum günümde yanımda olmanı istiyorum. Ha, yarın ve bugün sizdeyim. <laughs> Yani yarın ve bugün sizdeyim. Biraz saçma olmuş olabilir. Canım arkasında canım kankam, sen benim en iyi birinci kankamsın. Sana bir akrostiş şiir yazdım. Kendi sanatım yazdım bunu bir. <laughs> Bunu o bana fikir vermişti daha doğrusu. <laughs> Diğer arkadaşımız fikir vermişti. Çok komik. Takımlarla ilgili bir akrostiş şiir. Bilgisayardan da gördüm. Çok güleceğinizden <laughs> eminim. O da ben de çok güldük. Antalya Spor, Galatasaray üst. Ayşe olacak baş harfleri. Yalova Spor FB alt. Şile Spor BJK alt. Edirne Spor, Niğde Spor üst. Nasıl yazmıştım? <laughs> O günlere dönmek çok komiğime gitti. Bunu da ben yaptım. Seni seviyorum. I love you Ayşe. Ve bu kağıtlar da bu kadarcık. Bunları da şey yapalım. Bunlar da ilkokulda yaptığımız etkinlikler. Bir dakika, bir tanesini size hepsini göstermek istiyorum. Bu bizim yerlim alanında kullandığımız taç. Bunu ben kullanmıştım bu tacı. Arkadaşlarım değil yani. Yanlış anlamayınız. Bak koyalım onu. Koy. Bu ben Sağlık ve Temizlik Kulübü'nün başkanıydım. Onun için kapakları ben yapmak zorundaydım. Böyle bir şey yaptım. Yazıyor ki Asude Purdaş Başkan, İbrahim Ayta, Sağlık ve Temizlik Kulübü Arda Kumuşoğlu, Emirhan Bulut. Bunu da koyalım. Bu da Sağlık ve Temizlik Kulübü için benim yaptığım resim. Hazır çıkardığım resim.
Bu öğretmenimizin verdiği araştırma ödevi. Yazıyor ki yoğurt. İnekten süt sağlanır. Yani yoğurdun nasıl yapılışı. Bunu yine öğretmenimiz yaptırmıştı. Bu arada nasıl olmuş? <laughs> Konuşmadan hepsini gösterivereyim. Şimdi bir resim göstereceğim. O resme bence gülebilirsiniz. Gülmek isterseniz de gülme hakkınız var. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Çok titiz yapmışım. Bu ilkbahar kafa şu yeşil gemili yaz, sonbahar kış. Sonbahar kış. Sonbahar kış. Yani bunu da koyalım. Bu benim atam diye yazdığım bir şiir. Atam, ülkemize, milletimize, çağdaş cumhuriyetimize öğrettiğin ilkelere her zaman bağlıyız atam. Gösterdiğin hedefe, arzuladığın medeniyete Türk gençliği el ele koşarak gidiyor atam. Bunu arkadaşım vermişti. Arakladım gibi bir şey. Öğretmene ben çıkarttım diye yalan attım. Tutumlu ol. Damlaya damlaya göl olur. Bırakırsan sel olur. Malına iyi bakmazsan elinden uçar yel olur. İşten artmaz, dişten artar. Bugünün yarını da var. Paranı biriktirirsen eğer bir gün gelir sana yarar. Şık şık eden mal nalçadır bil. Söz bitirten akçedir bil. Bol bol yiyen bel bel bakar. Savurganlık iyi değil. Güzel bence, kitaptan yazmıştım. Bunu ben kendim yazdım. Bu resmi bir yerden buldum diyemem, vardı diyebilirim. Özlü sözler. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Anlamı Türkiye Devleti'nin yapısının ruhu milli egemenlikten, milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. Toplumda en büyük hürriyetin, en büyük eşitlik ve adaletin sağlanması istikrarını ve korunması ancak ve ancak tam ve kesin anlamıyla milli egemenliği sağlamış bulunması ile devamlılık kazanır. Bundan dolayı hürriyetin de eşitliğinde adaletinde dayanarak noktası milli egemenliktir.
Adı Asude, soyadı Atla, sınıfı 4'te, memleketi Niğde, boy 1.35, kilo 39, saç rengi siyah, göz rengi orada siyah yazıyor ama aslında biraz kahverengi, koyu kahverengi ama. Yapmaktan hoşlandığım şeyler spor. Hayır. Hoşlanıyorsam da spordan 2-3 şey yani. Ödev asla. Tanıdığım benden küçük çocuklara oyun oynatmak. Hayır. Yaptığı spor koşu ve yürüyüş. Yani ne diyebilirim? Şöyle göstereyim tek tek ve açayım. Bunu gerçekten okumak istiyorum. Atatürk'ün bireysel özellikleri açık sözlülüğü, çok cepheciliği, eğitimciliği, gurura yer vermemesi, idealistliği, ileri görüşlülüğü, iyilik kalpliliği, mantıklılığı, rehberliliği, sanatseverliliği, vatanseverliliği, yöneticiliği. Atam izindeyiz. Adı Asude, sınıfı 4'te, no 571. Benim ağacım. Çevgan. Deyimler kapağı. Deyimler. Çarpım tablosu. Yıldızlar şiir. Doğru. Dünya. İşte ve diğer şeyler işte. Bunu da izlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Dağınıklık. Yani eninde sonunda.